Ben Ömer, soyadım Karataş, nickname'im İmor. Bana namı diğer Belalı derler. Nickname'im anlamı, vallahi ben oynuyordum Public Server'ında, 9 yaşındaydım. Abim geldi yanıma, dedi ki benim nickim neydi biliyor musun 9 yaşında? Kurt Ömer'di. <laughs> Kurt Ömer dedi kim? Abim geldi kafama vurdu. Ne yapıyorsun lan dedi. Kurt Ömer ne? Senin ismin Ömer İmor olsun dedi.
Nate atıldı. Mayer bu sırada İmor. En gerekli kill'i aldı belki de.
Neleri gerekecek? İmor önlerine çıktı. İmor çekti bir kill'i. Diğer oyuncunun da orada farkı.
Hayır artık İmor! O ne? İmor! Üstüne gidecekler. İmor gelen bir yanıcı var. Hala ayakta.
İmor.
İmor'u yıkamadılar. İmor. Son kale İmor. Ve dördüncü kill'i Ace'i alabilir. İmor ve Ace gelecek.
Vay, vay, vay.
İmor inanılmaz bir oyun. Harika bir maç geçiriyor.
Pazı yakalamasıyla Kırıktan geliyor İmor.
İmor 9, 8.
C4 yerde zaman akmaya devam ediyor. İmor bir kişiyi daha vurdu. Side'a plant gelecek mi? Hayır, İmor izin vermedi.
Dead platform. Car dead. Door dead. We know that. First match, first ace guys, hello.
Belki 4'e 3'ün
Yalnız ikisini de yakalıyor İmor. Şimdi C4 kuracak son 10 saniye kala. Oyuncuyu yakalayabilecek mi? 10 saniyede
Kaybedeceğiz.
Çekmeyi başardı. İmor onu da düşürdüler. İmor. Ben 3. kill değil. İmor çok iyi iş çıkardı. 3. oyunda bu. 2'ye 2. Şimdi Mor'un ace clutch'ı lazım. Site'deki bir diğer oyuncuyu da düşürdü. Site'deki oyuncu nasıl?
Up up.
I did, bro. Nice, nice! I died, bro! Ah!